Selam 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 selam. Bugün sizlerle birlikte gol atamazsan adam silersin videosuna hoş geldiniz. Eğer ben gol atamazsam bir oyuncu sileceğim ve her sildiğim oyuncu öncekinden güçlü olmak zorunda. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım hocam. Ananı satayım. Ve atan devamında arkadaşlar gol alabilir free kick'in. Öyle bir kural koyalım yoksa çok oyuncu sileriz. Bir oyuncu gitti. İlk free kick'ten bir oyuncu gitti. Messi sağ ayak arkadaşlar. O yüzden buradan Messi ile gerçekten gol atmak çok zor. Bakalım neler olacak. Hop. Evet iki oldu arkadaşlar. Messi ile buradan atarsak büyük bir ihtimal benim Ronaldo, Messi hepsi gider. Messi falan hepsi gider. Duran top oyuncusunu mu değiştiriyoruz orada? O değil mi bu? Aynen. Aynen. Şimdi hocam bir Ronaldo'muzu alalım. Ronaldo'yu alalım hocam. Ronaldo'yu alalım. Ronaldo'yu alalım bir. Ronaldo gel bakayım. Cristiano Ronaldo topun başında dikkatli. Cristiano. İki oyuncu gitti Ronaldo. Üçüncü de gider mi? Gavi vuramadı. Dönen top. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Kaleci. Üçüncü oyuncu da gitti. Şu an üç oyuncumuz çöp. Artık üç oyuncu yok arkadaşlar. Takımda artık üç oyuncu yok. Artık üç oyuncu dedi ki artık bize Allah'a emanet, biz gidiyoruz dedi. Bu arada takımda gerçekten şu adam akıllı frikik atan yok. Bir Messi var doksan dokuz kullanıyordu. Nasılsa bilmiyorum. Ronaldo topun başında dikkatli. Ama hocam Ronaldo bir sağa kaydır. dört oyuncu gitti. Allah kahretsin hocam. dört oyuncum çöpe gitti. dört. dört oyuncum gitti. dört. Hocam bak dört oldu. Artık atabilmen lazım. Hadi Ronaldo, sana güveniyorum. Ronaldo benim güvenimi boşa çıkarmayacağını biliyorum. Ananı satayım, yine kafasına çarptı. Dönen top olacak. Ronaldo dönen top. Direkten döndü. Sedes. beş oyuncu. Hocam niye atamıyorum? Oğlum Ronaldo o kadar hızlı vurdu ki top direkten döndü lan. Hocam bu kanattan kullanırken bütün oyuncularımız gidiyor. beş oldu hocam. beş oldu beş. Hadi Ronaldo. Haydi Ronaldo, bu gol olur. Bu gol olur. What? What? Geç geç, Messi ile atacağız hocam. Atamıyor bunlar buradan. Atamadık hocam, atamadık. Lionel Messi. Ananı avradını satayım. Messi dönen topa vurursun. Messi vurdu. Abi. Abi yedi oldu. yedi oldu değil mi? Ananı satayım. Lan takımda yirmi elli oyuncu var zaten. yedi tanesi gitti. Haydi gol olur. Gol. Hayır. Hayır. sekiz oldu. Lan takımın yarısı gitti.
Haydi hocam gol olsun. Abi lan ne oluyor? Ah gol oldu. sekiz oldu hocam, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Siyah top mu sildirin? Bu arada silinecek büyük bir ihtimal. Bunun ikinci serisinin gelirse gerçekten büyük bir ihtimal. Messi gol! Oy sekiz. Sakin. sekizden üstüne çıkamayız. sekizden üstüne çıkarsak takım diye bir şey kalmayacak. Messi kaleci dokuz. Ananı satayım. dokuz oldu arkadaşlar. Oy benim dokuz oy. Antrenör mü yapsak arkadaşlar ya? Silersek çok ağır. Messi! Messi! on oldu arkadaşlar. Yeter bu kadar. Daha fazla silersem oyuncu kalmayacak. Son frikik. Messi ve gol. Evet son frikikti arkadaşlar. on tane oyuncu sileceğiz. Ve her biri birinden diğerinden güçlü olmak zorunda. Allah'ım. Allah'ım. on oyuncu gitti. E, e, e. on oyuncu gitti arkadaşlar. Şimdi takıma gel. Oyunculara gel. seksen oyuncumuz varmış. Şöyle en aşağı sıralayalım. Dur. En düşükten en düşük. Genel derece. Tamam. Tamam hocam. İptal et. Şu en aşağı inelim. En aşağı hocam. En aşağı. Bu mu? on oyuncu. Serbest. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. bir. Serbest bırak. Gitti. bir gitti hocam. Serbest bırak. Gitti bir. Gel bir gitti. iki. Gitti. Aynı yetenekte olmaması lazım. Ona da bakıyorum. elli sekiz. Ananı satayım. üç. Hocam. Oğlum altmış yetenek. elli altı, elli sekiz, altmış. altmış silemiyoruz. altmış bir. Allah kahretsin hocam. dört. dört. Hocam yapma ya. altmış bir gitti. altmış iki olmak zorunda. beş. Oo arkadaşlar. Lütfen videoya altmış bir, altmış iki gitti, altmış üç. beş. Ay altı bu, altı pardon, altı. beşi daha demin söylemiş olmam lazım. altı. altmış iki, altmış üç, altmış dört. yedi. Bakmıyorum yeteneklerine arkadaşlar bu arada. altmış beş silmemiz lazım. altmış altı var. Ananı satayım ya. sekiz. Bir tane de kendi bir oto şey sileceğim. sekiz. altmış altı sildik değil mi? altmış yedide sıra. altmış yedi gitsin. Ananı avradını. dokuz. Yanlış siliyor olabilirim arkadaşlar. Yeteneklerine fazla bakmıyorum. altmış sekizde sıra. on. Bir tane daha sileceğim. O da garanti olsun diye. Belki atlamış olabiliriz. altmış sekiz gitti.
Hadi bir tane de bronz altmış dokuz silelim. Oy abi var ya, gitti anasını satayım. Oyuncu mu oyuncu kalmadı arkadaşlar. Oo, şu seksenden sonrası sıkıntı zaten. Bir geliyor. Oğlum bir şey diyeyim mi? Var ya gitmiş daha. Kaç tane yetmiş sekizlik oyuncu varmış. Allah'tan daha fazla yapmamışız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.